Oğlum bir çay ısmarlayın bari bana be.
Lan hep beleş, hep beleş ya.
Alo? Efendim? Özge. Vallahi hatırlayamadım.
Vay vay vay. Görüyor musun? Bir kız bizim havucu arıyor. Havuç da kızı tanımıyor.
Ya yanlış aramıştır abicim ya. Özge diye bir kızı tanısa bu vücuduna dövme yapar. Yine unutmazdı.
Ortaokuldan diyorsun. Vallahi Özge... Özge mi?
Ne oldu kanka? Lan suratın ne biçim oldu? Lan betin benzin attı. Kim bu Özge?
Hatırladım tabii ha. Hatırlamaz mıyım ya? Unutur muyum? Yani... Tabii tabii. Ben de görüşmek isterim ama ben öbür tarafta olur diye umuyordum hep. Yani öbür taraf derken yanlış anlaşılmasın. Karşı tarafta Anadolu yakasında olur diye düşünüyordum. İyi. Kaderden kaçılmıyor tabii. Görüşmek üzere. Bay bay.
Oğlum ne oldu lan? Suratından düşen bin parça. Kim abicim bu Özge?
Abi yandım ben. Özge ortaokulda bana kesik olan bir kızdı. Ahtapot gibi yapışıyordu.
Aa, yani şimdi bir zamanlar insanların dişi türlerinden biri havucu hastaydı ha. Aa, oğlum Maya takviminde olması lazım onun ha. Kıyamet yaklaşıyor oğlum.
Ya kanka niye bu kadar dert ediyorsun ya?
Ya kardeşim size durumu şöyle izah edeyim. Ortaokulda ergenken hani bıyığımız çıkmıyor diye komplekse giriyorduk ya. İşte Özge'nin öyle bir kompleksi yoktu abicim. Ayrıca çok şişmandı. Duba gibiydi lan. Eğer Özge ile çıksaydım üç kızla çıktım diye tarihe not düşerdim.
Aa, abartıyorsun be abicim.
Ne abartması oğlum? Kız bizim okulun futbol takımındaydı.
Ana sizin okulun kız futbol takımı mı vardı?
Yok işte hesap et durumu yani.
Anam neymiş bu kız ya?
Harbi ya.
Ortaokuldan sonra taşındılar da kurtuldum abicim. Ama şimdi izimi bulmuş, benle görüşmek istiyor tekrar.
Bak kardeşim benim ya.
Böyleydi ya. Oğlum acaba bir tane balıkçı teknesi bulup Yunan adalarına mı kaçsam? İltica talebinde de bulunur. Belki kabul ederler. Olur.
Oldu. Ne zamana kadar kaçacaksın oğlum?
Evet oğlum ya, kız seni orada da bulur.
Doğru söylüyorsunuz beyler. Korkunun ecele faydası yok. Benim başka bir şey bulmam lazım. Öyle bir şey bulmam lazım ki bu kız hayatı boyunca beni aramasın.
Aa, oğlum ortaokuldan bu yana çok zaman geçti değil mi? Abicim insan değişiyor. Türk filmlerindeki gibi yerine öyle birini koyacaksın ki kız görür görmez topuklayıp kaçsın.
Evet kardeşim, çalıştır saksıyı. Tipsiz birini bulacaksın, kıza havuç diye kakalayacaksın.
Harika fikir oğlum ya.
Oğlum iyi de tipsiz birini nereden bulacağız ki?
Kardeşim.
Kardeşim.
Ya yine mi ben ya? Ya bunu ben yapmayayım ya.
Basri. Bak kardeşim. Bir düşün. Sen kız olsan senin gibi biriyle çıkar mıydın?
Çıkmazdım. Doğru.
Heh, bu iş oldu kardeşim benim. Özge benim izimi bulduğuna pişman olacak, pişman. Tipe baksana.
Ben niye gidiyorum ya?
Kardeşim çok janjanlı olmuşsun lan.
Nasıl? Neyse beni havaya sokmayın beyler. Bana bak, unutma sakın geri zekalı. Sen havuçsun, ben Basri, tamam mı?
Ya tamam be, ben havucum oğlum, unutur muyum? Bana bakın ha, havuçluk hoşuma giderse havuç olarak yaşamaya devam ederim. Öyle giderim ben.
Al kardeşim senin olsun ya. Kaç yıldır zaten benim üstüme yapıştı, çıkmıyor. Al senin olsun havuç mavuç.
Kızın dediği saat yaklaştı beyler. Biz şöyle ufaktan yan tarafa geçelim.
Aynen kanka, bana bak. Kıza soğuk davranacaksın, tamam mı?
Evet. Rezil.
Aksi.
Pis.
Nale.
Pis bu kız ya, yıkanmıyor. Rezil kız diyeceğim, git buradan diyeceğim ya. Kovacağım kızı buradan.
Aferin kardeşim.
Aferin kardeşim, aferin.
Soğuk yapacağım, soğuk.
Buz gibi.
Pardon, ben Emre'yi aramıştım ama havuç da derdik ona. Gerçi hala diyorlar mı bilmiyorum.
Kanka bu kız seni soruyor. Özge mi bu yoksa?
Saçmalama oğlum. Özge o kiloları verdiyse bir yerlerde 2-3 Özge daha olması gerekiyor. O kadar kütle boşlukta yok olamaz.
Sizin Özge olabilme ihtimaliniz var mı?
Evet, Özge benim. Yoksa sen havuç musun?
Evet, havuç benim, evet. En has havuç benim. En öz havuç. Evet, lütfen taklitlerimden sakının. Özge, hoş geldin, iyi ki geldin Özge. Özge geldi.
Bırak beni. Ne olur bırak. Ne olur bırak.
Özge, iyi ki geldin, ne güzel geldin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.